Çıkarın lan beni buradan. Oğlum var hepinizi paramparça ederim. Çıkarın lan beni buradan.
Sessiz olun.
Anam bismillah.
Sen kimsin lan?
Tövbe bismillah, neredeyim lan ben?
Lan!
Ha?
Lan sizin ne işiniz var burada?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Lan.
Abi, abla.
Bebiş.
Lan nasıl oldu bu?
Aşkım.
Lan nasıl aynı oyunu?
Lan biz neredeyiz?
Bir dakika, bu rüya olması lazım. Çıkarın lan bizi.
Konuşmayın.
Allah aşkım dur aşkım dur. Senin ne işin var burada? Sen nasıl geldin buraya?
Ya ben nasıl geldim? Ben nasıl geldim ya? Susun bir ya.
Sen nasıl geldin lan?
Ben uyuyordum evde.
Arkadaşlar ya, neredeyiz biz? Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Lan koskoca yerde 3 kişiyiz.
Oha.
Allah'ım kesin bir şey oluyor.
Abi bizi neden buraya getirdiniz?
Şimdi oyun oynayacaksınız.
Ya ne oyunu kardeşim, yürü git, işimiz gücümüz var. Video çekmemiz lazım bizim.
Ne oyunu ya? Bu nasıl bir oyun?
Sal lan bizi. YouTuber'ız biz oğlum, sal lan bizi.
Çocuk oyunları oynayacaksınız.
Dalga mı geçiyor ya çocuk oyunu diyor.
Ya çocuk oyunu ne ya?
Çocuk oyunu mu?
Ben bebeğim de yani. Bunlar abi abla.
Aynen abi, yanlış oldu bu keltoş abi.
Olabilir ama kurallara uymazsanız bedelini ödeyeceksiniz.
Bedel ödendi zaten. <laughs> Korkuyorum ben.
Ya sen nasıl böyle, bana bak bana, gel şuraya. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Bir sabah uyanıyoruz ve hepimiz bir aradayız.
Korkuyorum ben. Korkuyorum.
Abi ne yapacağız ya? Bu adam bizi hapsetmiş buraya.
Dur şimdi dur, oyun oyun diyor, dur oyunu soralım. Ne oyun, ne oyunundan bahsediyorsun?
Squid Game'e hoş geldiniz. <laughs>
Lan
Aşkım gidek. Aşkım gidek, kazma kürek yok mu?
Squid Game ne?
nasıl gidelim, nasıl gidelim?
Şuraları kazak, bir yerleri kazak.
Kaşıkla taşı mı deleceksin, ne yapacaksın?
Kazma kürek yok mu?
Ya Squid Game ne demek?
<chuckles> Kazma.
Cute game. Ya Sakar boş ver, oyun oyun işte ya. Ya bizi çıkarın, kurtarın lan bizi buradan.
Şimdi sizlere kuralları söyleyeceğim.
Kurallar mı? Burada bir tuş var, buna basarsam ne olur?
Kural 1. Hiçbir zaman yaratıklara dokunmuyorsunuz. Kural 2. Dediklerimizi yapacaksınız.
Yapmazsak ne olur?
Bedelini ödersiniz.
Ya bir şey soracağım.
Ya.
Bu bedel ne bu bedel?
<laughs> Neyin bedeli bu abi?
Bedel bedel bedel.
Neyin bedeli?
Ölüm.
Ney? <chuckles>
Tamam dur dur. Tamam oynuyoruz, tamam oynuyoruz. Hadi oyun oynayalım.
Bir dakika dur.
Hadi oyun oynayalım.
Peki bunun ödülü var mı?
Evet, bunun ödülü var. 44 milyon.
Oho, ben varım, hadi gidelim.
4 milyon mu?
Tamam ben de varım abi, ben de varım. Peki oyunu nereden başlayacağız?
Tamam, orada bir buton var. Teleport yazıyor. O teleporta tıklayın ve gidin.
Teleport mu?
Teleporta mı tıklayalım?
Allah.
Lan yanlış tuşa bastık galiba.
Aa gelin gelin. Burada burada burada.
Bu tuş, bu tuş, bu tuş.
Aa, ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bismillah.
Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Aşkım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayrılmayın, ayrılmayın, ayrılmayın.
Aşkım. Aşkım.
Ne oluyor lan?
Neredeyiz lan?
Game 1.
Neredesiniz?
Ve
Aa!
O ne?
kırmızı ışık. Anam ne oluyor lan?
Evet, şimdi anlatıyorum oyunu.
Aşkım.
İyi dinleyin.
Tamam dinliyorum.
Kırmızı ışık yandığında hareket etmeyeceksiniz. Yeşil ışık yandığında hareket edeceksiniz.
Kırmızı ışık yanında hareket etmeyeceğiz.
Nasıl?
Dur dur, şarkı var, şarkı var, dur şarkı var.
Yeşil ışık yanında hareket. Şarkı çalıyor harbiden. Anladım anladım. Anladım mı galiba bilmiyorum.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Tamam sus.
Ya Sakar sen kafan mı güzel? Sus 2 dakika. Ne yeşil ne kırmızısı ya. Ha başlıyor. Zombiye koşun zombiye koşun. Galiba onu yapacağız.
Hadi.
Aha.
Hı, gidemiyorum.
Boşlukla gideceğiz boşlukla gideceğiz.
Dur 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 dur.
Hadi hadi hadi.
Gidemiyorum. Ben öleceğim.
Allah.
Boşluğa bas boşluğa bas. Bir sürü boşluğa bas.
Bas. Aynen kırmızı da kırmızı da 2 dakikamız var.
2 dakikası mı? Bu ne lan? Aa dönmüyor ki bu.
Aa.
Bu nasıl
Ha.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
oyun ya? Galiba karşıya geçeceğiz.
Galiba bir anda dönecek, bir anda dönecek, bir dakika.
Karşıya geçeceğiz. Nasıl bir anda dönecek? Sakar neler oluyor?
Ben gelemiyorum. Öleceğim.
Kırmızı ışık.
Allah.
Ah.
Durun durun durun.
Durdum.
Durun.
Durun.
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Orada baksanıza bir adamlar var. Onlar kim?
Ya durmayın saçmalamayın durmayın durmayın. Niye duruyorsunuz? Koşun koşun.
Yeşil ışık, koşun.
Koşun koşun koşun.
Aa.
Koş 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 koş.
Kırmızı ışık.
Aa, koşamıyorum.
Hah.
Aşkım.
Çabuk gelin çabuk gelin.
Hı, kıpırdama.
Abi bir şey diyeceğim. Şunlar bizden abi şunlar bizden abi. Gelsinler ne olur. Çabuk geç çabuk geç çabuk geç.
Konuşma.
Tamam abi ne bağırıyorsun ya?
Yeşil ışık.
Toprak hadi. Ah. Aa, ben geçemeyeceğim.
Hadi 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 geç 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 geçeceksin hadi.
Kırmızı ışık.
Ya.
Bekle bekle bekle, sakin ol, sakin ol.
Sakın kıprama. Sakın kıprama.
<laughs> Ağlayacağım.
Kıprama. Dur dur sakın kıprama.
Tamam hadi.
Kırmızı ışık.
Biraz daha bekle biraz daha bekle.
Kırmızı ışık diyor.
Aa sen orada kaldın galiba. Dur sakın kıprama.
Yeşil ışık.
Hadi geç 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 geç.
Heh.
<laughs>
Ah, ah sonunda ya sonunda geçtin.
Oh.
Heh.
Sırada ne var?
E ne olacak şimdi?
Bekle bekle, saniyenin bitmesini bekleyeceğiz herhalde.
22 saniye var. Dur ben.
Nereye gidiyorum? Gel şuraya gel.
Gitme, gitme, gitme.
Ya susun zombiyle konuşacağım. Susun siz. Hey bana bak zombi.
16 saniye.
Ne işin var lan? Niye bizi buraya getirdiniz oğlum?
Kırmızı ışık.
Ya sus ne kırmızı ışığı.
Aşkım orada kaldın.
Kurtarın lan bizi. Kurtarın lan bizi.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya, oyun oynuyoruz.
Sessiz konuşmuyor.
Buraya gel.
Kurtar.
Buraya gel.
Oğlum bak beni çıkartın var ya.
Aşkım öleceksin.
Alayınızı paramparça ederim. Çıkarın lan beni. Adanalıyım oğlum ben. Ne oluyor lan?
Öldün.
Ya ne ölmesi saçmalama. Çıkar lan beni buradan. Anlıyor musun?
Orada kaldın.
Aa ne oluyor?
Çıkaracaksın beni buradan.
Free sheet mi?
Gelemeyeceksin.
Free game, free sheet.
Aşkım.
Aa!
<laughs> Bebiş.
Aa, burada bir sandık var. Herhalde süt içeceğiz.
Ne bu?
İç bakalım sütü.
Bebiş abi gitti.
Abi. Ne yaptın lan abime?
<chuckles>
Abiniz öldü. Kurallara uymadığı için öldü. Devam edin.
Allah tamam. Bak sakin olalım.
Bebiş ne yapacağız?
Sakin olalım. Yavaş yavaş devam edelim. Oyunun kurallarına uyalım. Allah'ım ya.
Tamam.
Biz bu oyuna niye devam ediyoruz ya? Bizi rahat bırakın.
Ben kork.
Devam edin dedim.
Tamam tamam ediyoruz.
Paranız ama yerin dibine girsin ya.
Abi öldü, inşallah yaşıyordur. Bu ne lan böyle?
İnşallah fake'tir. Euzubillahh.
Bu ne?
Şimdi beni iyi dinleyin.
Bebiş.
Bu oyun bir tane cam var. O cama tıklarsanız doğru cam. Öbür cama tıklarsanız kırık cam.
Kırık cam mı? Hangisi kırık cam?
Kırık mı?
Bu mu bu mu?
Nereden anlayacağız biz bunu?
Allah'ım yarabbim, hangisi kırık cam? Bir dakika. Bu. Düzgün düşünmemiz lazım yoksa öleceğiz.
Bebiş.
Aa.
Önden sen gitsene.
Hayır ya hayır, korkuyorum ben, bir dakika. Kaç dakikamız var peki?
5 dakikanız var. Hızlı olun.
5 dakika mı? 5 dakika mı?
Bebiş ben mi gideyim?
Dur gitme gitme. Burada bombalar var. Şurada bombalar var. Peki bu bombalar bize vuracak mı?
Hayır, vurmayacak. Ama kurallara uymazsanız vuracak.
Peki sen kimsin? Kimsin bizi buraya getirdin ya?
Ben gizemli adam.
Bebiş beni dinle.
He?
Ya ben ya sen buradan sağ çıkmak zorundayız.
Dur dur.
İlk ben gidiyorum.
Bekle.
İlk ben gideceğim.
Hayır hayır hayır, bekle dur. Hangisi olabilir? Bu mu bu mu? İlk ben atlayayım da bekle. Şuna mı atlayayım?
İlk ben atlayayım bebiş.
Tamam hadi atla. Hadi bismillah, korkma.
Seni seviyorum bebiş.
Tamam hadi, ben de seni seviyorum. Atla.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hadi kırılma kırılma.
Atlayamayacağım.
<laughs> Ha, tamam kırılmadı kırılmadı kırılmadı.
<chuckles>
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop geldim. Hah, tamamdır.
Gel. Tamam bu taraf. Hangisini atlamam lazım?
Devam edin.
Tamam be.
Bağırma lan.
Bağırma. <chuckles>
Tamam. Öldü. Tek kaldım ben ya.
Şimdi sen devam et.
Tamam ediyorum ediyorum ediyorum. Allah belanı versin. Puh sıfatına senin. Allah'ım ya. Buraya mı atlayacağız şimdi? Orası doğru değil. Hop şöyle atladım. Hah, tamamdır. O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, jimnastik. Bu galiba. Atladım. Tamamdır. Geçtim.
Finish. Ben buraya gidiyorum. Allah belanı versin senin de.
Gitme, kaçma, gel buraya.
Allah kaç.
Paranı.
Tamam da alayım hemen şöyle paramı. Tamamdır, aldım, teşekkürler. Hadi görüşmek üzere.
Anne görüşürüz la, bay bay.
Hadi bakalım.
Sakar parayı verdi mi parayı?
Verdi abi, verdi verdi. Oha, zengin gelmiş abi, koş koş koş. Bu benzinlik işinde çok para var.
Oo. Efendim hoş geldiniz. Arabanız çok güzelmiş öncelikle. Hoş geldiniz tekrardan.
Ana teşekkür ederim la fakir. Hadi bakalım benim benzinimi doldur.
Tamam, benzin değil. Arabanızın benzin dolduracağım milyoner bey. Hemen şöyle pompayı alayım şuradan. Tamam.
Ana fullleyin.
Dolduruyorum beyefendi.
Evet fullleyin.
Fulluyorum. Oo, Allah bugün de zengin olduk. Bu araba var ya 2 milyar benzin alır. Tamam. Hop fullendi. Tamamdır beyefendi. Borcunuz toplamda 456 elmas.
Ana hiç beğenmedim lan benzini. Nasıl benzin lan bu? Gaz gibi Allah Allah. Kaçak mı satıyorsunuz lan? Ben gidiyorum lan.
Ya beyefendi öyle bir şey yok. Biz kaçak gaz satamayız. Çünkü biz devlete karşı hani her zaman saygılı ve dürüst insanlarız. Hatta bakın orada Sakar var. Bize her gün müşteri geliyor buraya. Niye yalan söyleyelim ya?
Ana bana la ben gidiyorum la. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun ya? Paramı ver paramı.
Görüşürüz.
Lan paramı ver. Hayır bak.
Lan nereye gitti?
Sakar adam arabaya bindi gitti. Ulan milyoner. Bir sürü benzin verdim Sakar. 2 milyarlık benzin vardı oğlum onun içinde.
Abi ne yaptın ya? Of ya. Benzinlik işinde para var dedik, bütün para da gitti. Neyse lan.
Anne merhaba, gelin la eve.
Aa Mahmut. Sakar koş koş koş. Mahmut bizi çağırıyor.
Ne oldu lan Ahmet?
Heh, Mahmut. Mahmut dolandırıldık lan. Paramızı aldılar.
Ana la dolandırıcı biz zaten, o haberlere bakın.
Haberler mi? Sakar şu kumandayı al bakayım. Aç bakayım şu haberleri.
Tamam bekle, açıyorum abi. Şöyle açalım bakalım. Hop. Açtım.
Anne Sakar TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sakarbebek köyünde kötü bir zengin geldi ve Sakarbebek benzinliğini soydu. O zengini öldürmek isteyene 1 milyon TL vereceğiz. Hadi bakalım, öldüren kişi 1 milyon TL'yi haber Sakarbebek TV'den alabilir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Allah Allah abi bu dolandırıcıymış.
Oğlum adam bize denk geldi lan. Bütün köyü soyacak şimdi. Koş koş yakalamamız lazım bizim bu milyoneri.
Lan nasıl yakalayalım abi ya?
Allah'a çok parası da var onun.
Çok fazla parası var.
Nasıl yakalayacağız?
Koruması falan da vardır bunun.
Aa dur dur aklıma bir fikir geldi. Sakar benle şöyle gel, Mahmut duymasın.
Tamam söyle.
Bana bak, bende polis üniforması var. Acaba polis mi olsam belki beni tanımaz.
Abi bende de var, bende de var. Benim evde iki tane forma var. Bunları giyeriz abi. Daha sonra bunların arasına gelir sarız, tamam mı?
Olur olur hadi o zaman senin eve gidelim. Bak ben giydim üniformamı. Arkadaşlar polis oldum.
Hayır, dur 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 dur. Böyle olmaz. Zengin bir arabayla gitmemiz lazım abi. Gel benzinlikte paralarımızı alalım ve gidelim bir kendimize güzel bir araba alalım.
Doğru söylüyorsun, gel gel gel. Paramızı alalım artık.
Tamamdır.
Arkadaşlar merhaba. Hala video like atmadınız mı? Öncelikle arkadaşlar videoyu beğenin. Ondan daha sonra kanalıma abone olun ve daha sonra bildirimleri açarsanız siz de Sakarbebek ailesine katılmış olursunuz. Neyse çok fazla zaman kaybetmeden hadi videoya geçelim.
Mahmut, paramızı alacağız biz.
Anne tamam alın, bayağı para birikti.
Tamam. Aha, sandıkta burada 32 tane.
Bekle dur. Heh.
Tamam. Ben 48 tane aldım Sakar.
Dur Mahmut'un maaşını da verek. Mahmut al senin bu maaşın.
Anne teşekkür ederim la.
Önemli değil, önemli değil.
Mahmut bu da sana bahşiş. Al. Hadi görüşürüz Mahmut.
Hadi abi gel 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 gel. Bir de silah da almamız lazım.
Koş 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 koş.
Belki bize saldırır abi. Hadi bakalım gidelim. Allah'ım yarabbim arkadaşlar başımıza gelenlere bakın ya. Benzinlik işini yeni geldik arkadaşlar. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Of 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 bu köyü kaybedemem. Neredeydi ya bu arabacı?
Geldim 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 geldim. Sakar, bence milyoneri nasıl yakalayalım biliyor musun?
Nasıl?
Aa, oha arabaya bak. Sakar gel bu adamla konuşalım.
Oha! Oha nasıl bir araba lan?
1600 altın diyor. Oğlum çok güzel lan. Mercedes'e benziyor. Oha arkadaşlar şuna bakın. Tekerlekleri falan mükemmel olmuş.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Merhaba beyefendi. Kolay gelsin öncelikle. Günaydın.
Günaydın.
Ben kardeşimle beraber araba bakıyordum da bize şöyle güzelinden zengin gösteren bir araba lazım. Aynı bunun gibi.
Evet, bu arabayı şu anda satıyorum. Sadece elimizde bu araba kaldı. Diğer arabaların hepsini milyoner zengin aldı.
Ne? Milyoner zengin mi aldı?
Evet, YouTuber arabası gelmişti.
Ulan milyoner.
Onu toplam 35.000 elması aldı.
Öldüreceğim lan o milyoneri. Kafasına sıkacağım böyle.
Abi dur ne yapıyorsun ne yapıyorsun, dur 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 dur.
Neyse.
Evet, biz bu arabayı almak istiyoruz. Toplam fiyatı ne kadardır?
Toplam fiyatı 1600 altın. İndirim yapamıyoruz, kusura bakmayın.
Sakar bizim ay, konuşamıyorum arkadaşlar.
Heh.
Bizim 1000 tane elmasımız, ay altınımız yok ki.
Abi benim evde biraz kumbara vardı. Gel oraya bakalım, gel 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 gel. Allah'ım yarabbim ya.
Ya Sakar başka dükkana bakalım ya. İlla buradaki arabayı mı alacağız?
Abi başka garaj yok ki.
Doğru söylüyorsun. Allah'ım inşallah şey vardır, altın vardır.
Abi gel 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 gel.
Lan. Oha Sakar bu çocuk büyümüş lan.
He büyüdü. Ah tamamdır abi, benim burada 3.64'lük altınım vardı, onları aldım.
Buradaki sandıklara bakayım. Aa, polis üniforması var burada.
Evet evet onları al abi, onları al, gel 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 gel.
Gel gel.
Arabayı almamız lazım acilen. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim arabayı alalım. Tamamdır ben parayı getirdim. Şimdi bu arabayı satın alabilir miyim?
Evet efendim, satın alabilirsiniz.
Tamamdır. Abi gel alıyoruz gel.
Geldim geldim. Bende 47 tane altın var. Dur sana da vereyim onları. Hadi al bu arabayı bize.
Ver abi. Tamamdır. Şöyle vereyim sizlere böyle. Tamamdır. Şunu da verelim bunu da verelim. Tamamdır. Oldu mu?
Evet efendim, paranız yetti. Hadi güle güle kullanın.
Oo Sakar koş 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 koş. Ben süreceğim ben süreceğim ben süreceğim.
Abi. Hadi hadi sür bunu sür. Şimdi dur. Sürme sürme sürme. Burada kalsın. Biz bunu gelince alacağız tamam mı? Gel silah almaya gidiyoruz abi, silah almaya.
Doğru da silah alacak paramız kalmadı ki, her şeyi araba aldık.
Yo bende var var var. 32 elma altın kaldı gel.
Oo, o zaman alırız. Silahçı şuradaydı Sakar.
Aynen.
Hatırlıyorum. Heh, burada. Lan silahçı Mahmut ne yapıyorsun?
Ana iyiyim la, sen ne yapıyorsun? Niye geldiniz la buraya? Silah almaya mı geldiniz?
Evet, senden silah alacağız bugün ama biraz pazarlık yapacağız. Keltoş'ta para az kaldı biraz.
Ana tamam la, pazarlık yaparız zaten Sakar önünde oturuyor, bir şey yapamaz.
Sakar hadi sen konuş biraz da pazarlık yap.
Tamam. Mahmut sana bir şey söylememiz lazım. Burada kötü bir zengin varmış biliyorsun değil mi? Haberlerde gördük.
Aynen lan gördüm, onu öldürmek istiyorum la.
Heh, biz de onu öldüreceğiz. Onun bütün parasını alacağız polis taklidi yaparak. O yüzden bize silah lazım. Acilen bize en güzel silahlarını ver.
Ana tamamdır la. Benim arkamdaki silahlar var ya, orada bir tane AWP'ye benzer bir şey var.
Evet gördüm, o çok güzel duruyor. Sakar bembeyaz silah var.
Aa, tamam. Evet.
Ana tamamdır, onu alın, altta da bir tane mermi var bak, onu da alın. Daha sonra gidin onun işini bitirin la.
Tamam tamam. Ben şuradaki otomatiği alacağım Sakar.
Çık abi ben de şunu alacağım dur.
Allah Allah.
Şunu alacağım. Aha ne diyor abi bu galiba. Evet arkadaşlar bu. Hadi bakalım şuradaki mermiyi de alayım. Mermiyi de aldım. Oo, abi şuradaki bıçağı da al.
Tamam.
Bıçağı da al. Bıçak fırlatılıyor.
Dur dur, AK'yi de aldım. Bıçak da alacağım. Doğru söylüyorum, bıçağı da aldım.
Tamam.
Tamam bu kadar yeterli Sakar. Adamı soymayalım ya.
Tamamdır abi. Hadi görüşmek üzere Mahmut. Al sana 32 tane elmas verdim.
Ana teşekkürler la, hadi görüşürüz, öldürün onun işini bitirin.
Tamamdır tamamdır.
Tamam tamam. Onu öldüreceğiz, hiç merak etme sen Mahmut.
Abi gel.
İzle izle, kafasını kıracağız.
Abi gel gel gel, sana bir şey söyleyeceğim. Orada bir tane araba vardı ya, YouTuber araba.
Evet.
Abi onu da almamız lazım. YouTuber biziz.
Ha, doğru söylüyorsun. Nerede lan o YouTuber araba? Alacağım lan onu, bir sürü param var.
Abi gelsene, daha plan kurmadık.
Çıkartın ortaya.
Nereye gidiyorsun?
Ha benim kafa gitti Sakar ya, pardon. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Şöyle ilk önce bir Mahmutlara söyleyelim mi? Mahmut zengin nerede?
Ana vallahi evinde la, bir saklanıyor.
Niye saklanıyor?
Ana vallahi bütün köylüler onu öldürmeye çalıştı ama hepsi öldü.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Allah! Abi!
Efendim.
Abi gel gel gel, Mahmut sana bir şey diyecek.
Tamam dur geliyorum. Silahlar sıkıyormuş, tamam gerçekmiş. Heh, efendim ne oldu 174. Mahmut?
Ana sana bir şey söylemem lazım, Sakar anlattım. Buradaki bir tane zengin var ya.
Ee?
Ana var ya, bütün köylüler onu saldırdı ve gebertti zengin onları.
Oha gebertti mi? Lan şimdi senin kafanı kıracağım. Çabuk yerini söyle bize.
Ana vallahi şey vardı ya, bir tane elmas evler vardı ya.
Ha evet hatırlıyorum, otel gibi böyle.
Ana hele o taraflarda.
Tamam Sakar duydun mu lan? Otelin oradaymış galiba.
Abi duydum duydum.
Çek silahını hemen eline.
Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar bu silahımızı elimize alalım. Şimdi arkadaşlar gidelim ve intikamımızı alalım. Polis kıyafetlerini ver abi.
Tamam al şunları hemen. Şu şu şu. Ben de giyeyim hızlıca.
Tamamdır, giyelim şöyle.
Tamam.
Hadi bakalım.
Artık bir polisiz Sakar. Hadi bakalım yürü yürü.
Evet evet. Abi.
Gençler.
Şey olarak gideceğiz tamam mı?
Dur Sakar ben.
Dur dur. Şey olarak gideceğiz. Diyeceğiz ki ev kontrolü yapmamız lazım diyeceğiz. Bir anda abi korumalarına saldıracağız.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Silahımızı hemen çekmeyelim, normal yürüyelim. Gel gel gel, o taraftan mı gideceğiz?
Abi neredeydi ki bu ev? Galiba bu taraftan gel.
Aa şu karşıda. Karşıda karşıda bak, buldum buldum.
Ay o değil ki. O ev değil, gel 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 gel. Orada garaj yok.
Orada. Orada bir sürü koruma var Sakar. Oradaki adam olamaz mı acaba?
Yok oradaki olamaz. 3 tane zengin var. O kadar zengin yani koruma yapması lazım. Aha buldum buldum buldum. Burası abi burası.
Doğru söyle. <gasps> Oha o ne lan öyle? Sakar bir sürü mafya var kapının önünde.
Oha abi uçak pisti bile var.
Katil tavşan bile var. Sakar bunu yapsan yapsan sen yaparsın. Roket fırlat oraya.
Abi gel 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 gel. Oha zengin orada bak abi, yukarı bak yukarı bak.
Görüyorum görüyorum, takılıyor da kendi kendine.
Bir dakika hadi başla başla.
Ulan zengin.
<clears throat> Evet korumalar. Acilen kapıyı açmamız lazım. Buraya kontrol yapacağız.
Hayır, açamayız. Acilen başkana söylememiz lazım.
Korumalar.
Tamamdır hadi başkanınızı çağırın.
Korumalar. Fazla ses çıkarmayın. Hadi kapıyı açmanız lazım. Bu bir emirdir, tamam mı? Devlet çalışanıyız biz sonuçta.
Koruma konuşma, kapıyı aç.
Hadi hadi açın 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 açın.
Tamamdır, kapıyı açıyorum.
Hadi bakalım abi gel gel gel. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Hadi bakalım. Şurayı aç bakalım abi.
Aa, Sakar 2 2 2.
Oha!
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 Sakar şuna bak lan.
Oh.
Oğlum o Lamborghini değil mi lan?
Abi!
Sakar hayalim gerçek oldu.
Dur dur. Bekle bir dakika bir dakika.
Hayalim gerçek oldu.
Abi biraz da ön alsana, ben süremiyorum bunu. Ön al biraz. Arkasına bakmam lazım bunun.
Tamam aldım öne, aldım öne, aldım öne.
Tamam dur kapıyı açalım abi, kapıyı aç. Bir dakika arkasına bakalım. Aa, abi bu araba bu araba bu araba bak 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 bak. Gel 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 in in.
Oo Sakar çık arkadan.
Gel.
Nereye götürüyorsunuz arabayı?
Kontrol yapıyoruz kontrol yapıyoruz.
Bu araba çalıntı mı değil mi onu kontrol edeceğiz. Şimdi polis merkezine gidiyoruz korumalar.
Tamam tamam, başkana bir söyleriz.
Hadi hadi görüşmek üzere. Abi hadi gidiyoruz. Atla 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 atla. Kaç abi kaç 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 kaç.
Allah. Köylüler çekilin lan yoldan. Drift yapacağım. Hayır.
Tamam dur burada dur. Dur abi burada dur. Dur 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 burada dur.
Uhu. Ebe nabe takiya. Nara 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 nara.
Abi dur. Çok pahalı bu araba çok pahalı.
Uhu arkadaşlar.
Dur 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 abi dur.
Tamam durdum durdum durdum.
Oha in abi in. Oha YouTuber arabası abi, YouTuber arabası bak arkasına.
Oo YouTuber yazıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın artık YouTuber'ların arabası var. Ey atlıyorum hemen arabaya.
Oha Lamborghini. Hadi bakalım şimdi abi bu korumalardan intikamımızı almaya gidelim. Bu araba burada dursun. Hadi gel.
Yok yok arabayla gidelim, oraya park ederiz. Gel ya.
Tamam.
Araba da bizim zaten. Ben Sakar gaz vereyim mi?
Arabanın içine bak ya. Arabanın içine bak. Fıstık gibi.
Of Sakar çok hızlı gidiyor lan bu araba. Kontrol edemiyorum arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Allah durağa girdik.
Ne yapıyorsun abi ya?
Hayır. Çık buradan. Sakar bu arabayı kullanmak hiç de kolay değilmiş. Çekilin yoldan. Köylüler çekilin yoldan.
Dur abi şu durağı kırayım, durağı kırayım. Hadi geç abi geç.
Dur geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Geri geri geliyorum.
Tamamdır abi.
Tamam. Atla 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 Sakar atla.
Hadi git, koş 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 koş.
Tamam. Bu araba niye böyle oluyor ya? Geri geri de gitmiyor bu araba.
Tamam burada dursun, burada dursun, burada dursun.
Allah!
Yaklaştık zaten, burada kalsın. Elleme, in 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 in. Hadi bakalım.
Tamam dur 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 dur. Şu arabayı biraz daha şöyle çekersem düzelecek gibi.
Evet korumalar. Bu çalıntı bir araba olduğunu fark ettik ve hemen geldik. Bu arabayı sahipleniyoruz.
Hayır olamaz. Korumalar saldırın.
Allah! Saldırı!
Siz kime saldırıyorsunuz lan?
Abi vur abi vur abi vur. Oha hepsi bana saldırıyor.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Geberin lan.
Geberin lan.
Alayını geberteceğim Sakar.
Geber lan. Sen de ağzına bunları şöyle gel lan buraya. Al lan sana. Tamam bunu da vurdum. Al lan sana da. Geberin lan. Pis korumalar.
Saldırın. Öldüreceğiz onları. Bunlar sahte polis.
Abi anladılar, saldır. Geber lan.
Oyundan attı, bir daha girelim.
Abi yardım et.
Öldürüyorum öldürüyorum.
Oh.
Heh, öldü sonunda lan. Sakar kaç tane koruma almış oğlum bu milyoner. Şuraya bak lan, her taraf koruma.
Tamamdır, sıra onda, gel abi gel gel gel, saldıracağız ona. Gel lan buraya.
Gel lan buraya, seni yakaladık oğlum şimdi. Kaçışın yok. Aha buradasın. Yakalandın milyoner.
Ana bana bir şey yapmayın la.
Sana var ya neler yapacağız neler. Sakar senin ayağını gıdıklayacak. Ben de ellerini ve kollarını bağlayacağım birazdan.
Ana öldürün la ben o zaman.
Yo, seni öldürmeyeceğiz. Sakar acı çektirelim mi buna?
Evet abi çektirelim. Şimdi bunu polise verelim. Bekle lan, polislerden hem dayak yiyeceksin hem bizden işkence yiyeceksin. Ha. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Bugün polis taklidi yaparak arkadaşlar buradaki gördüğünüz kötü zengin arkadaşlar yakaladık arkadaşlar. Böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız da videomuza arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Neyse şimdi bu zengin arkadaşlar biz karakola götüreceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun.